Lila Tarot Astro'dan hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir ve gününüz çok güzel geçiyordur. Boğa burçları için bir açılımla geldim. Bakalım Boğa burçları 2024 yılını tamamlarken 2025 yılında kısaca neler yaşayabilirsiniz diye bir bakmak istiyorum. Açılımıma dahil olmak için beni takip edip etkileşim bırakabilirsiniz diyelim ve şifa olsun. Bakalım boğa burçları. Evet, bir değişim ve dönüşüm yılının gelmesi çok yüksek ihtimalli olarak görünüyor baktığımız zaman. Evet, boğa burçları sizin için 2024 yılı maddi anlamda diyelim özellikle güzel geçmiş olma ihtimali yüksek. Yani bu dönemde siz yeni bir işe girmiş olabilirsiniz. Kendi işiniz varsa işinizi büyütmüş olabilirsiniz veya e-ticaretle uğraşıyorsanız sitenizi daha çok büyütmüş olabilirsiniz. Zaten boğa burcu toprak etkisindedir. Para kazanmayı seven bir burçtur ve aslında zenginlik evindedir baktığımız zaman genel olarak burç olarak. Genel anlamda burç yapısı zaten bu şekilde boğa burçlarının. Belli başlı hedeflerinize 2024 yılında ulaştığınızı düşünüyorum. Tabii ki bu hepsine belki ulaşamamış olabilirsiniz ama çoğunluklu olarak bir hedefe ulaşmalar söz konusu olmuş. Şu iş konusundan yana yani hiçbir sıkıntı görünmüyor. Fakat ilişki konusuna gelecek olursak, ilişkiniz eğer ki yoksa ve geçmişten birini bekliyorsanız arkadaşlar, geçmişten bir insanla 2025 yılında barışma ihtimaliniz çok yüksek. Yeni bir başlangıç yapabilirsiniz gibi düşünüyorum. Var olan bir ilişkiniz varsa da onunla ilgili çok net adımlar vereceğinizi düşünüyorum. Eğer ki yolunda gitmeyen bir ilişki ise net bir şekilde bitebilir ve sizi düşündürebilir. Yani birazcık partnerinizde şöyle bir özellik olabilir. Başka arkadaşlarının lafını dinleyen ve aslında onların sözüyle hareket eden bir insansa o kişiyle olan bütün bağınızı kesebilirsiniz. Fakat iyi giden bir ilişkiniz varsa da kader çarkı çıktığı için söylüyorum. İlişkiler bir adım ileriye taşınabilir. Evli değilseniz, evlilik planlıyorsanız bu tür şeyler olabilir. Yani ilişkiniz güzel gidiyorsa bir adım ileriye taşınıyor ama yolunda gitmiyorsa ilişkinin bitme ihtimali çok yüksek. Ve bunun haricinde sanki kalbinize kırıldığı bazı dönemler olmuş gibi 2024 yılına bakılınca. Özellikle çok fazla güvendiğiniz bir kişiden bir yanlış görmüş olabilirsiniz. Ve o yanlışı o kişiye hiç yakıştıramamış olabilirsiniz. Biraz sizde de aslında bir büyüme ve olgunluk hissediyorum ben. Yani ne yaşadıysanız, neler olduysa aslında Sizin için hepsi birer ders niteliğinde olmuş. Çünkü siz hatalarınızdan ders alan bir insansınız ve aslında temkinli bir insansınız. 2025 yılında bazı durumlar hem ilişkisel anlamda değişebilir. Maddi açıdan da bu arada değişebilir. Eğer ki kendinize ait yeni bir iş kurma fikri veya yeni bir iş alanına atılmak istiyorsanız bunlar da çok mümkün gibi görünüyor. Ve bekarlar evlenebilir. Şimdi ekstradan bir 2025 yılının niyetine 3 tane kart seçmek istiyorum melek destesinden. Bir bakalım. Boğa burçları için niyet ediyorum. Şifa olsun diyelim. Evet, şimdi 2025 yılı içinde şu özeti size geçebilirim. Eğer ki dediğim gibi arkadaşlar ilişkiniz yoksa yine bu konuya geliyorum. Sevgililer kartı geldi. Bunu çok seviyorum. Aynı klasik destedeki aşıklar kartı gibi düşünebilirsiniz bunu. Bir ilişkiye başlamak istiyorsanız ama onu güzel bir şekilde tanımanız gerekiyor. Bazı konularda yardıma ihtiyacın olabilir ve bu yardımı arkadaşlarından, ailenden, belki din adamlarından hatta alabilirsin. Çünkü baktığım zaman aslında kendinizi yetiştirip geliştirecek şeyler yapmış olma ihtimaliniz yüksek. Eğer ki geleneksel bir insansanız biraz geleneksel kafadan çıkma ihtimaliniz de yüksek görünüyor. Bunların haricinde ani bir değişiklik olabilir. Bunu söyleyebilirim size. Her şeyi daha dikkatli ve akılcı yollarla, mantık yoluyla çözüp düşünebileceğiniz bazı konular gündeminizde olabilir gibi görünüyor. Ama baktığımız zaman belki de değişime çok açık olmayabilirsiniz. Hani yani yeni bir arkadaş çevresi ya da yeni bir ortam, yeni bazı kişiler ama sanki 2025 yılında mecburiyetten bazı yeni çevrelere girecek olabilirsiniz. Çevrenizi daha çok genişletecek olma ihtimaliniz yüksek gibi görünüyor. Fakat siz sizden başka farklı bir görüşe çok fazla açık bir insan olmayabilirsiniz ama onlar sizin bu karakterinizi değiştirecek olabilir. Bu şekilde umarım çok güzel enerjiler sizi bulsun boğa burçları. Kalbinizden geçenin çok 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 daha güzelleri olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Umarım memnun kalmışsınızdır.